Naylon poşet çektim. Şimdi nelerin suda emdiğini, nelerin emmediğini, nelerin suda yüzdüğünü, nelerin batmadığına bakalım. Yani battığını. Şimdi ilk önce poşeti koyuyorum. Evet, poşet suda yüzer ama suda suyu emmez. Şimdi de poşeti çıkartalım. Şimdi de kaşığın suda yüzdüğünü mü, battığını mı, emdiğini mi, emmediğine bakalım. Evet. Suda yüzmez, suda batar, suyu da emmez. Sonra peçetenin suda yüzdüğünü mü, emdiğini mi bakalım. Evet. Peçete suda yüzer, sonra suda da suyu da emer. Ama bir süre sonra suda batıyor galiba. Çünkü ağırlaşıyor. Şimdi de süngerin suda yüzdüğünü mü, battığını mı, emdiğini mi, emmediğine bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi sünger suda yüzüyor. Suyu da emiyor. Şöyle göstereyim. Evet. Sünger suda yüzer. Şimdi suda suyu emer bakalım. Şöyle biraz suda tutayım. Suyu emiyor yoksa. Evet. Şimdi şöyle bakalım. Evet. Suda yüzüyor. Suyu emiyor. Bakın. Şimdi de makasın suda yüzdüğünü mü yüzmediğine bakalım. Evet. Makas suda yüzmüyor, suda batıyor ve suyu emmiyor. Şimdi de iğneye bakalım. İğne bakalım suda yüzüyor mu? Yüzmüyor. Evet, iğne suda yüzmüyor. Suda batıyor ve suyu emmiyor. Kaşığa şimdi de kaleme bakalım. Evet. Kalem de suda yüzüyor. Hafifçe de suyu emiyor. Çünkü tahtalarda suyu emdiğinde şişiyor. Şimdi de silginin suyu emdiğini mi, emmediğini mi, battığını mı, yüzdüğünü mü bakalım. Evet. Silgi de suda batıyor ve suyu emmiyor. Evet, bugünlük bu kadar. Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle suyu emen, suyu emmeyen maddelerin etkinliklerini yapacağız. Yanımda bir tepsi suyum, folyom, temizlik bezim, pamuklu kağıdım, pamuklu mendilim, süngerim, kağıdım, peçetem, poşetim, pamuğum. Şimdi hepsini suya atalım.
Görüşürüz.
Evet, deneyimize başlıyoruz. Bir suyun içine önce kağıdımızı koyuyoruz. Kağıdın suyun içinde yüzüyor ve suyu da emiyor kağıt. Ve temizlik bezimize bakıyoruz. Temizlik bezini de emiyor su. Ve pamuklu kumaşımızı suyun içine koyduk. Tabii suda bu da emiyor. Ve naylon poşetimizi koyuyoruz suya. Naylon poşeti emmiyor. Ve kağıt peçetemizi koyduk. Su kağıt peçetemizi de emdi.
Arkadaşlar, şimdi ilk öncelikle sirkemizi alıyoruz. Bunu balona kendimiz hava vermeden sirke ve karbonatla hava vereceğiz balona. Evet. Bunun içine biraz sirke döküyoruz. Evet arkadaşlar. Bu burada kalsın. Kapağını da örtüyorum. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi bu balonun içine karbonatı döküyoruz. Biraz daha dökelim.
Evet. Şimdi balonu çıkartıyoruz ve ucunu döndürüp hemen şuraya geçiriyoruz. Ve daha sonra balonun şişmesini bekliyoruz. Evet. Bakın şişiyor. Gördüğünüz gibi. Ben az malzeme kullandım. O yüzden bu kadar şişirebildim. Evet. Şimdi hemen çekelim.